Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Chapter 2'nin sonunda yer alan bazı egzersizleri yapmak istedim. Bazıları bayağı ilginç, güzel şeyler, eğitici şeyler. O yüzden bir bakalım istedim. İsterseniz onlara bakalım hemen. <clears throat> Chapter 2'nin sonunda bir sürü egzersizler var gördüğünüz gibi. Bunlar arasında bazıları süper kolay. Örneğin birincisi birkaç tane print ile halledebileceğiniz bir şey. Buna değinmiyorum. Biraz daha ilginç olarak görebildiğim üçüncü soru var. Pounds to kilograms diye. Neymiş? Bir pound 0.454 kiloymuş. Bir program yazın ki kullanıcı pound olarak yazsın ve biz bunu kilograma çevirelim diyor. Şimdi bu program çok rahat yapılabilir, yapabiliriz. İsterseniz bunun tersini yapmaya çalışalım. Yani bize pound olarak verilmiş bir şeyin kilosunu bulmak çok faydalı değil. Tersi daha çok işimize yarayabilir diye düşünüyorum. Yani biz metrik sistem kullanan insanlar olarak. İsterseniz bunun tersini yapmaya çalışalım. Öncelikle haliyle bir şey idle başlatmam lazım. Idle'ı ya buradan hatırlarsanız başlatabiliriz. Yani pardon, ya komut satırından başlatabiliriz ya da uygulamalar arasından seçebiliriz. Yani programlamayı seçip içinden idle 3. Bu benim Linux'taki görünüşü bunun. Fedora Linux kullanıyorum. Fakat Windows'da biraz farklı olacaktır bunun yeri. Ama yanılmıyorsam Start'a basıyorsunuz, Python'a tıklıyorsunuz ya da Python 3'e tıklıyorsunuz. Onun içinde bir idle diye bir şey olacak. Ya da orada da bulamazsanız arama yaptırın, idle kelimesini arayın. En de sonunda çıkacaktır karşınıza şayet kurduysanız. Kurmadıysanız sizi python.org'a davet ediyorum. Oradan download'u seçiyorsunuz ve kolayca indirebiliyorsunuz. Neyse, bu kadar konuşmak yeter. Şimdi ben komut satırından yazmış bulundum. O yüzden çalıştırıyorum buradan Enter'a basıp. Karşıma böyle bir pencere geliyor biliyorsunuz. Bu pencerenin özelliği herhangi bir Python komutunu yazabiliyoruz buraya. Atıyorum işte bilmem ne artı şu kadar falan gibi. Fakat program yazmak için uygun değil bu. Çünkü tek, tek satırlık şeyler yapabiliyoruz bunda. Halbuki program yazmak için malum bir sürü şey yazmak lazım alt alta. O yüzden isterseniz file'a basayım, new file'ı seçeyim buradan. O da böyle bir pencere açıyor. Biraz ufaltayım şunu. Makul boyutlara gelsin. Ondan sonra programımızı burada yazalım. Sonra sol tarafta çalıştırırız. Okey, ne yapacaktık? Onu tekrar bir hatırlayalım. Bize kilogram olarak girilmiş bir değeri biz bunun pound'unu bulacağız, değil mi? Bir kere biz bunun formülü lazım bize. Nasıl çevrilir? Kilogram olarak girilmiş bir şeyin pound'unu nasıl buluruz? Okay. Ben bir araştırma yaptım bu konuda. Hatta programın başına comment olarak yazayım isterseniz bunu. Bir pound, pardon, eşittir 2 nokta, ters oldu bu galiba. Pardon. Evet. Kilogram çarpı 2.204. Tamam mı? Yani bir şeyin pound'unu bulmak için kilogram olarak verilmiş değeri 2.204 ile çarpmak lazımmış. Okay? Bunu biliyoruz. Bir kere kişiye sormamız lazım herhalde kaç kilo diye, değil mi? İsterseniz onu yapalım. Değişkenimin ismi de isterseniz kg olsun. Hani hatırlaması kolay olur diye dedim. Sonra int yazmam lazım. Sonra input yazmam lazım. Bunun niye olduğunu hatırlıyor musunuz? Input malum ekrandan bir şey okuyan, yani durup bizden bilgi alan bir fonksiyonun ismi. Yanına işte ekranda ne çıkmasını istediğimizi yazıyoruz. Enter kg mesela yazdım. Hatta bir de boşluk bırakayım, daha güzel görünsün. İki parantez kapayım. Baştaki int kelimesi ise bu girilen bilgi bize string olarak giriliyor. Yani kelime katarı bir şeye, sabit bir şey olarak giriliyor. Halbuki biz bununla işlem yapacaksak, matematik herhangi bir işlem yapacaksak bunu integer'a çevirmemiz gerekiyor ya da float'a çevirmemiz gerekiyor. Bu ikisiyle matematiksel işlem yapılabiliyor. Integer ya da float. Eğer tam kilogramlar girilecekse sorun yok. Bunu int olarak bırakabiliriz. Fakat küsuratlı kilogramlara da izin versin istiyorsanız programınız, o zaman bu baştaki int'i çevirip bunu yerine float yazmak lazım. Okay? Aklınızda bulunsun. Okay, şimdi bu haliyle ne yapıyor programımız? Duruyor ki enter kg yazıyor. Kişi kilogram olarak yazıyor. Ondan sonra bunu alıp integer'a çeviriyoruz ve kg isimli yarattığımız değişkene koyuyoruz bu değeri. Okay, şimdi bununla ne yapacağız? Hesaplamak lazım herhalde. İsterseniz ayrıca hesaplayabiliriz ya da direkt print satırın içinde hesaplayabiliriz. Komple size kalmış. İkisini de göstereyim. Pound diyeyim mesela. Pound diye bir değişken uyduruyorum. KG'yi al. KG neydi? Hemen yukarıda öğrendiğimiz çarpı 2.204'müş. Okey. Bu hesabı yap diyeceğim. Sonra da printle göster. In pounds. Bugün İngilizce yazıyorum. That is pound. Bu yeşille çıkan şeyler ekrana direkt olduğu gibi. Çift tırnak içinde olduğunda bunlar string oluyor ve print bunların içeriğini olduğu gibi ekrana yazıyor. Yanındaki pound ise gördüğünüz gibi tırnak içinde değil. Dolayısıyla bunu Python bir değişken olarak algılayacak ve ekrana yazacak olduğu gibi. Okay, değerini. Yani ümidim o. Deneyelim bir isterseniz. <clears throat> Kaydetmek lazım, emin misiniz falan, bir isim verin diyor. Bir isim uydurmamız lazım buna. Ne diyelim? Pound diyorum.
Sadece pound yazmak yeterli. Kendisi pound.py diye onu bizden gizleyerek şey yapacak, kaydedecek. Biraz kenara çekeyim şunu, programımızı. Okey, çalıştıralım şimdi. Zaten çalıştı. Enter kg dedi. 5 dedim mesela ben. In pounds that is 11.02'ymiş. Okay. Herhangi bir şey işte pound'a çevirmeniz gerekirse, herhangi bir hesaplama ya da ne içinse, belki yemek tarifi falan dönüştürmeniz gerekiyor. Alın size hazır program. Şimdi bu programı optimize etmek, yani nasıl daha bir kestirme ya da kolay yapabiliriz diye sorarsanız, o zaman bu pound değişkenini komple kaldırabiliriz isterseniz. Onun yerine ne yaparız buraya? Kg diye yazmış, vermişlerdi bize değeri. Çarpı 2.204 yazabilirim buraya. Hatta o zaman bunu da silebilirim. Okay? Programımız bu dolayısıyla iki satıra inmiş olur ve aynı şekilde çalışacaktır bu da. Tamam. Bunu da yapabiliriz yani. Bize kalmış, isteğe kalmış. Evet, bunu yapmış olduk. Bakalım başka neler var yapabileceğimiz. <clears throat> Nam nam nam. Güzel bir şey bulalım kendimize. Mesela tip tax total diye bir şey var. Write a program that calculates number of meals purchased at a restaurant. Restorana gittiniz, yemek yediniz ve toplamını bunun bildirecek. Daha doğrusu toplamından yola çıkarak bunun üzerinden işte %18 bahşiş ve %7 vergi hesaplayacak bir program yazın diyor. Yapalım mı? Yani bir rakam verecekler bize. Biz bunun %18'ini bulacağız. Bir de %7'sini bulacağız anladığım kadarıyla. Tamam. Hadi bakalım. Bulalım tekrar Python'umuzu. İsterseniz şöyle kenara çekeyim. Bir yerlerde görünmesinde fayda var bunun. Biraz bunu ufaltabilirim. Programlarımızın çıktıları o kadar büyük değil. Dolayısıyla daha ufak olsa olur. Şunları sildim komple programımızdan yeni programa hazırlık olarak. Bir kere ücreti soracağız değil mi? Ne diyeyim buna? Toplam diyeyim. Toplam ücreti ne kadarmış diye int dedim. Çoğu programımız aynı şekilde başlıyor <laughs> maalesef. Enter total of food diyeyim. Yemekte ne kadar ödediniz? Soruyorum. Gördüğünüz gibi şuraya bir boşluk bırakıyorum fazladan. Bu yazarken kolaylık olsun diyor diye. Şurada gördüğünüz gibi enter kg dedi. Bir boşluk bıraktı. Ondan sonra biz yazdık. Yani buradaki input'taki boşluğu bırakmazsanız bizim yazacağımız rakam yanına food'un D'sinin hemen yanında çıkıyor. Yani çirkin görünüyor. Sadece onun için. Yoksa <clears throat> boşluğun bir önemi yok hele Python'a.
Okey, şimdi toplamı öğrendik. Biz bunun %18'ini ve %7'sini hesaplamamız lazımmış. İsterseniz direkt print ile bunu hesaplayabiliriz. Okey. Tip diyeyim, yani bahşiş, virgül diyeyim. Toplamın yüzde kaçı dedik? %18'iymiş. Bir şeyin %18'ini hesaplamanın bir kestirme yolu var. 0.18 ile çarpın. Okey. Bununla çarparsanız size %18'ini verecektir bunun. Bir de ne vardı? Sales tax %7'ymiş. Ya da direkt tax yazayım isterseniz. O da toplamın %7'si dedik. Yani 0.07 olacak o zaman. 0.7 yazmayın. %70 olur o zaman. Çok yüksek bir rakam olur. Okey, tekrar bunu çalıştırmayı deneyelim. Kaydetti. Enter total of ne kadar harcadık yemekte? Atıyorum 100 lira harcadık. 18 lira buna bahşiş bırakmamız lazım. Vergisi de 7 lira olacak diyor. Tamam. Gördüğünüz gibi hafif bir şey var. Nedir o? %7'yi hesaplarken 0001 diye bir fazlalık çıkardı. Yuvarlama hatasıdır diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Başka başka ne yapabiliriz bununla? Sanırım yeterli. Bu rakamları herhangi bir şeyle değiştirip hani sevdiğiniz şeye getirebilirsiniz. Atıyorum bahşişi %20 mi bırakmak istiyorsunuz? %20 olarak hesaplatabilirsiniz. Ya da vergi %8 mi? Onu %8'e çevirebilirsiniz falan. Başka başka neyimiz var burada? İsterseniz buna bakalım. Şurada eğlenceli bir program var. Bir kurabiye tarifi. Kurabiye tarifinin içeriği şunlar. 1,5 bardak şeker, 1 bardak tereyağı, 2.75 bardak un gerekiyormuş. Bunları karıştırırsak kurabiye üretebiliyormuşuz. Kaç tane? Bu tariften 48 tane kurabiye çıkar diyor. Bir program yazın diyor. Biz kaç tane kurabiye istediğimizi sorsun bize ve ona göre tarifi rakamlarını değiştirsin. Atıyorum 1,5 bardak şeker yerine yarım bardak şeker desin ya da 5 bardak şeker desin. Anlatabildim mi? Kaç kurabiye istiyorsak biz söyleyeceğiz. Bu program otomatikman değiştirecek bunu, tarifi. Tamam mı? Bu birçok web sitesinde vardır. Yemek tarifi web sitelerinde falan bulunduysanız birçok site otomatikman yapar bunu. Gelin bakalım nasıl yapıyorlar. Böylece öğrenmiş oluruz. Neler var bir kere? Şeker var değil mi? Sugar diyeyim 1.5'miş. Değişkenler yaratıyorum bu isimlerle. Akılda kalması ve takip etmesi de kolay. 1, butter 1 bardak. Un ne kadar? <clears throat> Pardon, ne kadarmış? 2.75 bardak da un varmış. Şimdi bununla 48 tane kurabiye çıkıyor. Bu üçünü birleştirince. O zaman bir tane kurabiye çıkarmak için ne lazım? Yani daha doğrusu şuradan başlayayım isterseniz. Birisi diyelim ki 10 tane kurabiye yapmak istiyor. 48 tane değil. O zaman bu tarifi nasıl değiştireceğiz? Onu bulmanın en kolay yolu bence Madem ki bu kadarla 48 kurabiye yapılıyor, bir tane kurabiye için ne kadar malzeme gerekiyor onu bulalım. Sonra kişi ne kadar şey veriyorsa bize, rakam yazdıysa onunla çarparız. Tamam mı? Yani dolayısıyla sugar 1,5 dedik. Bunu bölü 48 yazayım diye düşünüyorum. Tereyağı 1'di. 1 bölü 48 yazayım. Un da 2,75 bölü 48 diyeyim. Böyle yapınca çünkü bir kurabiye için ne kadar malzeme gittiğini bulacağız. Kimse bir tane kurabiye için şey yapmaz, uğraşmaz ama bizim programa gerekiyor bu. Çünkü o sayede istediğimiz kadar kurabiye şey yapabiliriz, hesabı yapabiliriz. Yine mesela cookie diyeyim ben buna. Şimdi de kişiye soralım. Kaç tane kurabiye yapmak istiyorsun diye, olur mu? Benzer bir başlangıç yaparak how many cookies diyorum. Kaç kurabiye istersin diye sordum. İki tane parantez kapatmayı unutmayın. Yoksa hani açtığınız parantez kadar kapatmamız lazım sonuçta. Yoksa hata verir. Kurabiyeleri sorduk. Bize 10, 20, 1000 neyse bir şey yazdı. Şimdi ne yapacağız? Bu yukarıdakileri söylemek lazım. Şu kadar lazım o zaman size diye. İsterseniz ona başlayalım. Ne var? Sugar var. Sugar yazayım. Ne yazacağız? Bir kere sugar yazarsam sadece bir tane kurabiye için kaç şeker gerekiyor? Onu söyleyecek değil mi? O zaman ben bunu çarpı cookie derim. Böylece kaç tane yazdılarsa o kadar miktar şey yazabiliriz. Doğru rakamı yazabiliriz. Sonra aynı şeyi iki kere daha yapacağız sanırım. Ay, butter, tırnak. O da neydi? Butter çarpı cookie yine. Ve son olarak da unumuz var. Flour yazalım. Flour çarpı cookie gibi. Tamam mı? Böyle yazdığımızda bize herhalde doğru sonucu vermesi lazım. Ama tabii bilgisayarlarda hiçbir zaman çalıştırıncaya kadar insan emin olamıyor. Hatta denemeler yapmadıkça. Kaç kurabiye yapmak istiyorsun? Atıyorum 100 tane kurabiye yapmak istiyorum. Çok açım bugün. O zaman 3 bardak şeker lazım diyor. Başka tereyağı 2 bardak, un 5,7 bardak diyor. Doğru mu bir bakalım isterseniz. Şu baştaki rakamları hatırlarsanız 48 tanesiydi. Yani yaklaşık benim 100 tanenin yarısı gibi. Bakalım. Evet, sanki doğru. Burada 1,5 bardak şeker demiş mesela. Şimdi 3 küsur diyor bize. Tamam mı? Tereyağı işte 1'miş, 2 olmuş. Un 2,75'miş, 5,7 olmuş falan filan. Sanki evet doğru çalışıyor programımız. Eğer ikna olmak istiyorsanız çok şey nedir absürt rakamlar girin. Atıyorum mesela 1 gibi. Bir kurabiye yapmak istiyorsanız <laughs> bunlar gerekiyormuş. Ya da ne bileyim 1000 kurabiye falan. Gerisini size bırakayım. Siz oynarsınız bunlarla. Başka bakayım ne var ilginç program olarak. Bu üçü özellikle güzel. Fakat bir ara vereyim. Hemen geliyorum.
Evet, yine geldim. Şimdi isterseniz bir de miles per gallon diye 7. soru var. O da ilginçe benziyor. İsterseniz onu yapmaya çalışalım. Bunda ne varmış? A car's miles per gallon, yani miles per gallon bir mille, pardon, bir galon benzinle, yakıtla kaç mil gidebildiğinin hesabı şöyle yapılır diyor. Pardon. Kaç mil gidilmiş bölü kaç galon yakıt kullanılmış. Bunları birbirine bölersek bize mile per gallon'ı veriyor bunun sonucu. Yani isterseniz biz bunu yine kendimize adapte edelim. Litre ve kilometreyi kullanıyoruz biz. Onlarla ne yapabiliriz? İşte şu kadar işte 100 kilometrede kaç litre harcamış falan gibi bizde hesabı vardır bunun. Ona uygun bir şey yapalım isterseniz. Yine küçülteyim bir kenara. <clears throat> Sileyim her şeyi. Şimdi ne lazım bize bunun için? İki şey sormamız lazım kişiye. Kaç kilometre yol gittin ve kaç litre benzin harcadın? Değil mi? İsterseniz sormaya başlayalım. Yine ben integer olarak bunu alayım. Input. How many kilometers did you ride falan. İstediğiniz gibi değiştirin tabii, bu soruları size kalmış. Ve kaç litre harcadık onu da bulmamız lazım. Lit diyeyim mesela. Hatta bunu float olarak diyeyim. Belki 3,5 falan ya da bir küsuratlı bir şey yazar insanlar. Float olarak alayım. How many liters of gas did you use falan. Kaç litre benzin harcadın ya da yakıt harcadın diye soruyorum. Şimdi bunu bulmak için formülümüz yine aynı. Yani aşağıdaki mile per gallon hesabında nasıl varsa bizimki de aynı şekilde. Kilometers per liter falan gibi olacak bizim hesap. Bunu bulmak için ne yapacağız? Kilometers per liter diye bunun kısaltılmışını yazayım. Kaç kilometre gitmişiz? Bunu böleceğiz. Kaç litre harcamışız? Okay? Şöyle bir şey yapsak herhalde sonuç verir bize. KPL eşittir diyeyim. Kestirme gidiyorum. KPL gibi. Tamam mı? Bu ikinci KPL biliyorsunuz. Şurada yukarıda yarattığım değişkenin şeyi. Bu değişken de nereden geldi değeri? Kullanıcıdan aldığımız iki bilgiden. Yani bizden. Kaç kilometre gittin ve kaç litre harcadın. Bize işte şeyi bulacak bu. Aracın ne kadar verimli çalıştığını bulacak. How many kilometers did you ride? 200 kilometre gittim. Kaç litre benzin harcadın ya da yakıt harcadın? 5 litre harcadın falan. O zaman kilometers per liter 40 olacak bizde. Tamam mı? Bunun gibi şeyler, ufak formüller, ufak hesaplar yapmak son derece kolay Python'da gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi biz size bir finans hesabı göstermek istiyorum. Bu neymiş? Bu faiz hesabı. Yani paranız var, paranızı bankada bırakıyorsunuz, şu kadar faizle bırakıyorsunuz. Ondan sonra her sene üstüne faiz ekleniyor. Eklendikçe paranız çoğalıyor, ana paranız çoğalıyor. Üstüne faiz de ana parayı büyütüyor. Sonra bir sene sonra daha da ona bu sefer faiz uygulanıyor falan. Şu kadar sene sonra ne kadar param olur hesabını yapabilen bir şey, nedir o hesabımız var, formülümüz var. Bunu bilgisayara adapte etmeye çalışalım isterseniz. Nasılmış? Önce formüle bakalım isterseniz. Biraz büyüteyim bunu, belki daha rahat görünür. A eşittir P bla bla bla, korkunç bir formül. Burada ne neymiş ona bakalım. A belirttiğiniz yıl kadar ki sonra edineceğiniz paraymış. P ne? P başta hesaba yatırdığınız para. Atıyorum 1000 dolar yatırdınız. 10 sene sonra şu kadar 1000 dolar olacak. Onun hesabı. İlk başta yatırdığınız para P ile ölçülüyor. Sonra 1 artı R bölü N diye bir şey görüyorsunuz. R neymiş? Senelik faiz oranı. Okay? Birçok aklınızda bulunsun. Birçok böyle şeylerde, hesaplarda faiz oranları 1, 2, 3, 5 diye yazılmaz. 0.05 gibi mesela yazılır. Yani %5 faiz veriyorsa mesela banka, bunu 0.05 olarak yazarsınız bu tip formüllerde. Tamam. <clears throat> 5 yazarsanız %500 faiz falan olarak sanıyor. Formül komple çıldırıyor yani. Peki ne neymiş burada, ona da bakalım. Yılda kaç kere size şey veriyor, faiz veriyor banka? Bunu yani %99 benim bildiğim kadarıyla biz yılda bir verir bankalar. Dolayısıyla N'ye 1 verebiliriz çoğu zaman. Neyse, kullanıcıya soracağız sonuçta. Sonra ne var? Bunun hepsini N, T, N çarpı T yani power'ına üstüne alıyoruz. N neydi hatırlarsanız, senede kaç kere faiz veriyor ve T de kaç sene kalacak. Okay? Yani dolayısıyla biz bu A'yı hesaplayabilmek için P'yi, R'yi, N'yi ve T'yi kullanıcıya sormak zorundayız. Okay? Bayağı bir sorgulu bir programımız olacak. Kenara çekiyorum formülü ki bir yandan görebilelim <clears throat> neyin nesi olduğunu. A'yı sormuyorum. A'yı biz hesaplayacağız. Ama P'den başlayabiliriz isterseniz. P neydi hatırlayalım. Principal amount of that was original deposited account diyor. Yani bankaya başta yatırdığımız miktar. Integer diyorum bunu. Herhalde küsuratlı kullanmak istemez kimse bunu. Initial deposit gibi bir şey yazdım. İlk başta yatırdığınız para ne kadardır onu yazalım. Sonra senelik faizi öğreneceğiz. Bunu float olarak yazmamız lazım bence. İsterseniz bunu da kullanıcıya soralım.
Senelik faizi oranını yazın diyeyim. Sonra başka ne vardı? Ne var galiba? Kaç kere, yılda kaç kere şey oluyor? Bunu integer tutabiliriz isterseniz. Yılda kaç, kaç kere bu faizi veriyor? How yazamadım. How many times per year diyeyim. Başlarında hepsine bir şey, sonlarında hepsine bir boşluk koyuyorum dikkat ederseniz. T de yıl. Onu da soralım. How many years gibi. Bu kadar kestirme yazıyorum. Şimdi artık her şeyi öğrendik galiba. Korkarım formülümüzü şey yapmamız lazım. Hesabı yapmamız lazım. Bayağı burada göründüğü gibi yapabiliriz. Bir kere büyük harf küçük harf birbirinden farklı Python'da, hatırlıyorsunuz. Onu unutmayalım onu. P çarpı dedim. Sonra ne yapıyoruz? Bu paranteze galiba hala ihtiyacımız var. 1 artı dedim. R bölü N diyor. R bölü N. Bunu da yaptım. Tamam. Ondan sonra başka ne yapılacak? <clears throat> Şimdi R bölü N'nin zaten önceliği var. Bölme işaretinin. Dolayısıyla ben bunun çevresine parantez koymasam da olur. Ama garantili olsun falan diyorsanız isterseniz buraya parantez koyabilirsiniz içine. Buna niye parantez koydum? Orijinal formülde vardı zaten bu parantez. P çarpı bütün bu yu kastediyorlar. Ondan sonra bir de üst olayı vardı. NT olayı. Onu da şimdi bunun ikisi beraber çarpılacak anladığım kadarıyla, sonra üst alınacak değil mi? O yüzden ben bunu garantiye alayım. N çarpı T'yi parantez içine alayım. Bunu almazsam üstün önceliği var. Yani üst almanın önceliği var. Dolayısıyla N üstüne alacak, sonra T ile çarpacak. Dolayısıyla burada bence parantez gerekiyor. Okay? Sanırım böyle. İsterseniz bir deneyelim bakalım, çılgın sonuçlar verirse o zaman neyi yanlış yaptık diye bakarız. <clears throat> You will have a, hatta devamını da yazayım isterseniz. After yazayım, virgül, T years. Böyle upuzun yazdım bunu gördüğünüz gibi. Hatta bu boşluklara da lüzum yoktu. Sonradan aklıma geldi. Virgül koyunca zaten Python otomatikman yapıyor. Şimdi print'e bir farklı şeyler yazınca böyle ayrı ayrı şeyler, bunları virgüllerle ayırmak gerekiyor. Burası bir string bildiğiniz gibi, bir sabit, ekrana yazılacak olduğu gibi. Sonra yanına A yazdım. A ise yukarıda bulduğumuz değişkenin değeri. Böyle yaparsam, hani böyle yaparsam ekrana kocaman bir A yazar. Halbuki ben bir rakam yazsın istiyorum. O yüzden tırnak koymuyorum onun çevresine. Ondan sonra tekrar virgül koydum ki bu after lafını yazabileyim yanına. Sonra tekrar virgül koydum T'yi yazabileyim diye. İşte şu kadar sene sonra şu kadar paranız olacak gibi bir şey yazmaya çalışıyorum. Tamam mı? Bakalım nasıl çalışacak. Deneyelim programımızı. Kaydedelim.
Initial deposit, atıyorum 100 dolar yatırdım bankaya. Senelik faizi de hadi %5 olsun. Yılda kaç kere veriyorlar bu faizi? Bir kere veriyorlar yılda. Kaç yıl kalacak? 10 yıl kalsın bankada benim param. 10 yıl bırakırsak %5 faizle 162 dolarımız olacakmış. Bunu anladık. Okay? <clears throat> Fena değil. <laughs> Bu da böyle bir şey. Nedir o? Finans hesabı size. Sanırım doğru yaptık. Bir kağıt kalemle de kontrol etmekte fayda var gerçi bir kere. Evet, bugünlük de bu kadar. Daha önce dediğim gibi ne olur daha fazla egzersiz yapın. Kitapta, internette ya da aklınıza gelen egzersizleri yapın. Bu egzersizleri değiştirmeyi deneyin. Şöyle yapsam ne olur, böyle değiştirsem ne olur falan diye. Ne kadar çok oynarsanız o kadar faydalı çünkü size. O kadar aklınızda kalır ve o kadar da hani böyle bir soru sorulursa bunun çözümü nasıldır diye düşünmenizi sağlar. Otomatikman herhangi bir problem gördüğünüzde sizin programın nasıl olması gerektiğini şey yapar, size bildirir. Anlatabildim mi? Yani alıştıkça kolaylaşıyor bu iş. O yüzden bol bol alıştırma yapın. İyi günler dilerim.